Merhaba abicim.
Merhaba.
İndirim var diye mi geldiniz?
Yo, normalde zaten gelecektim ben. Anneme bal almaya dün gelmiştim. Yani aşağı yukarı %30'a yakın bir indirim olacak diye. Bugün aldım balı. Bir iki ürün daha aldım yani. Var bazı ürünlerde indirim var.
Ne kadarlık olmuş? Yeterli mi sizce?
Ya şimdi şeylere göre biraz daha tarım kredinin biraz daha şey pahalı geliyor fiyatları. Bilmiyorum nedir ne değildir ama devletin bir kurumu sonuçta. Diğer öbür üç harflerden daha uygun olması lazım. Bence yani benim kanımca.
Bu yüzden indirim yapılacak dendi ama yeterli olmadığını düşünüyorsunuz.
Yani aynen bazı ürünlerde yapmışlar ama bence hani vatandaş da söylüyor içeride daha biraz daha olabilir.
Yine de ona rağmen
Yani aldım yine de var. Bazı ürünler var aldım yani.
indirim var diye mi geldiniz?
Evet, hem indirimleri takip ediyorum. Aynı zamanda Tarım Kredi'nin müşterisiyim sürekli.
Sizce yeterli indirim olmuş mu?
Yeterli indirim derken şöyle, mesela belli bir kısımda sebzede yeterli indirim oluyor ama kuru bakliyata gelince içeride bunlarda pek fazla bir indirim olmuyor. O yüzden biraz rahatsız gibiyiz indirimlerden. Biraz daha müşterinin yanında olsa daha iyi olur. Çünkü biz Tarım Kredi'nin yanındayız gerçekten. Destekliyoruz. Halka gerçekten arz ediyor bazı şeyleri ama çok da pek indirim açısından memnun değiliz. Onu söyleyebilirim.
Beklediğiniz kadar indirim olmadı yani.
Yok, beklediğimiz kadar olmadı. Biraz daha cüzi fiyatlarda halkı buraya toplayabilirdi. Halk memnun Tarım Kredi'den ama indirimlerden pek memnun değil.
Şeker var mı?
Şeker burada abi.
Benim ama Servet'in Bey'e bak.